Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Enes Arslan. Bugün sizlerle birlikte yarış yapacağız. Yanımda iki kişi var. Bebek Sonic'le Fred. Biz Miray'la olacağız. Bebek Sonic ise Fred'le olacak. Bakalım hangi takım kazanacak?
Tabii ki de biz kazanacağız Enes amca. İnanıyorum kazanacağımıza.
Evet Enes amca, biz kazanacağız.
Umarım kazanırsınız. Hazırsanız herkes kulvarını alsın.
Çok komik. <laughs> Bunları kaybedeceğimi hiç sanmıyorum.
Herkes şimdi eşyalarını alsın. Hazır olunca kazmaya başlıyoruz.
Hadi biz hadi başlayalım.
3, 2, 1 kazın bakalım. Aşağıya doğru kazıyoruz. Bakalım önümüze ne çıkacak. Burada amacımız en aşağıya kadar gidebilmek. Aa, benim karşıma çok garip bir şey çıktı. Dropper. Miray hemen atladı ve geçti.
Ben geçtim, burası çok basit Enes. Hadi sen de atla.
Hemen atlıyorum, ben de Miray'ı takip edeceğim. Hızlı bir şekilde dropper'ı yaptım ve geçtim.
Yaşasın. Burası ne kadar güzel. Enes dikkat et. Buradan aşağıya düşme, tamam mı?
Tamam tamam, düşmem. Bakalım aşağısı bayağı korkutucu arkadaşlar. Buradan dikkatli insek iyi olur. Miray dikkat et, düşme.
Ay ya, beni düşünüyorsun. Teşekkür ederim şapşik.
Rica ederim, rica ederim. Benimle birlikte gel ama dikkat et. Oradan da atlayabilirsin. Buraya yavaş bir şekilde inelim Miray. Sonumuz bayağı kötü olabilir.
Tamam, ben senin önünden atlayayım istersen, kucağımda taşıyayım mı seni?
Saçmalama. Sen geç oradan, ben geliyorum.
Üstüme atla üstüme canım benim. Ben seni tutarım.
Miray şuradaki bloğa kafam değebilir. Of tamam geldim, sorun yok. Senin üstüne neden atlamamı istiyorsun?
Ben seni tutarım canım benim. Dikkat et, tamam mı gelirken? Ben seni yavaşlatacağım.
Gerçekten arkadaşlar bu kız tamamen psikopat. Buradan aşağıya doğru yavaş bir şekilde inelim. Bak aşağıda lav var. Dikkat et giderken.
Olur olur. Dikkat ediyorum. Ay çok dikkat et Enes.
Hadi bakalım atlıyorum. Olamaz. Hayır. Miray beni tutmak yerine aşağı atıyordun az önce.
Ay pardon, iyi misin Enes, iyi misin? Özür dilerim kendimden, şu an çok utanıyorum. Lütfen beni affet.
Tamam sakin ol, affediyorum. İlerleyelim hadi. Dikkat et bak buradan aşağı atlarken.
Tamam ben ediyorum, sana dikkat et.
Burayı yavaş bir şekilde yapıyoruz. Bebek Sonic'ler acaba nasıl yapıyor?
Boş ver onları, biz buraya geçmekle uğraşalım.
Olur. Dikkatli bir şekilde geçelim. Dikkat et. Aman dikkat et ha. Aşağıya falan düşeyim deme.
Merak etme, ben düşerim de seni asla düşürmem canım benim.
Çok iyi yapıyorsun bu arada Miray. Ben de geldim yanına. Şu an gerçekten mükemmel gidiyoruz. O karşıya atlayabilir miyim sanmıyorum. Sen atlamayı dener misin?
Tabii ki canım benim. Sen istersin de ben yapmaz mıyım? Ay! Ay ay, tamam sorun yok.
Aslında direkt aşağıya atlasak ya. Bak böyle yavaş bir şekilde aşağı ineriz.
Ay o da çok mantıklı. Sen çok zekisin ya canım benim.
Ay popon bana gelecek. Miray.
Yandım, yandım. Ay anam anam, yandım yandım.
Fiyat amca geldik buraya da. Burası bayağı korkutucu.
Merak etme bebek Sonic. Böyle işler benden sorulur. İşte ben şimdi bak ne yapıyorum burada.
Tamam Fiyat amca, kendine dikkat et. Aman dikkat et ha.
Ga bebek Sonic ya. Baya basit la bu la. Hatta çiçe.
Ana atlayamadım Fiyat amca, geliyorum.
Bekle. Ay!
Bu çocuk gerçekten kalacak hali olması lazım ya.
Geliyorum Fiyat amca, tut beni kollarınla. Geliyorum. Ay!
Ya bu çocuk gerçekten beyinsiz olması kaynaklı geçemiyor buraya.
Ben burayı niye yapamıyorum ya? Bekle Fiyat amca. Geliyorum bu sefer. Gerçekten geliyorum. İşte bu.
Sonunda gelebildim bebek Sonic, helal olsun vallahi sana.
Sağ ol Fiyat amca, teşekkür ederim. Hadi gel devam edelim. Daha bu yanın ilerisi de var.
Doğru söylüyorsun bebek Sonic. Bakalım bizi ileride ne bekliyor. Aha. Ana. Bu ne la bebek Sonic?
Bilmiyorum Fiyat amca. Hadi gel devam edelim. Onları geçmeliyiz. Biz fakiriz ama gururlu insanlıyız.
Orada sen git o zaman. Ben gitmem küçükler önden.
Be Fiyat amca, Fiyat amca beni kurtar.
Ula gelecek için. Ben seni orada kurtaracağım, ben de ölürüm.
Fiyat amca o zaman aşağı atla, bak benim gibi. Şuraya atla.
Ana. Oo, gerçekten direkt suya atlayacak ya bebek Sonic. Başına şurada ölmüyor.
Bu yaşı çişli ama Fiyat amca. Buraya sen mi işedin bu kadar?
Benim çişimin içinde yüzüyorsun bebek Sonic. Aha. Buraya ben içemiştim.
Ya iğrenç Fiyat amca ya. Bir daha seninle konuşmayacağım.
Şaka yaptım gel okey. Bebek Sonic şaka yaptım gerçekten. Bu ne bebek Sonic? Kesinlikle lava atlamalıyız.
Tamam, iyi misin? Sönüyor bir dakika.
Ya bana üfledin. Çok teşekkür ederim. Şapşik gel öpeyim seni.
Ha Miray yapma ya. Arkadaşlar ben bu kız hayranımdan bıktım ya. Benim peşimi de bırakmıyor. Sen önden git Miray biraz. Ben arkandan geleceğim.
Olmaz öyle. Gel gel hadi gel.
Allah'ım ya. Neyse yapacak bir şey yok. Bununla takım olduk bari. <laughs> Ya artık çilesine de katlanacağız. Yavaş bir şekilde gel Miray. Burada bak lava düşersen bir daha doğamazsın. Öyle şakaya gelmez böyle şeyler. Oo, burası çok riskli. Bak beni izle Miray.
Ay aşık oldum, ben de yapacağım şimdi. Nasıl yaptım, güzel mi?
Güzel yaptın.
Ama seninki kadar güzel olmadı değil mi?
Yok yok güzeldi. Benimkinden daha güzeldi hatta. Arkadaşlar bana yanlamak için her şeyi yapıyor. Elinden gelen her şeyi kullanıyor. Her kozu. Miray gelsene.
Şimdi buradan karşıya doğru atlayacağım. İzle beni, bak ne yapacağım.
Oo çok farklı bir şey. Ha, oo. O güzeldi. Az önce zaten olamaz.
Ay ay canım benim. Canım benim. Üfleyeyim. İyi misin, iyi misin? Ben senin yanına yanayım. Ben yanayım, sen yanma.
Kafayı yemiş bu kız. Miray ne yapıyorsun?
Ben yandım işte. Söyledim ya sana.
Ya hayır. Öyle bir şey neden yapıyorsun? Altın elmayı. Altın elmamız vardı. Dikkat et tamam mı? Bak bu şaka değil.
Ay olur olur. Tamam, dikkat ediyorum bu sefer. Sen iyisin değil mi?
İyiyim Miray, merak etme. Ne kadar düşünceli. Seninden daha düşünceli. Acaba Miray'la mı evlensem? Şuradan aşağı atlıyorum.
Oo, işte bu. Bulduk araçları. Amacımız zaten arkadaşlar güzel motor bulmaktı. Bizde böyle bir antika motor var. Bu motor 1000 beygir gücünde. Bu araç da bayağı antika ama altın kaplama çok güzel gözüküyor. Aracı bayağı beğendim ya.
Gerçekten çok merak ediyorum sen nasıl sürüyorsun arabayı. Mükemmel sürdüğünü biliyorum.
Miray evet mükemmel sürüyorum da onunla alakası yok bunun. Şu araç bayağı güzel ya. Gerçekten bayağı güzel. Bu da zaten beni benden alıyor. Sen hangisini kullanmak istersin? İkisini birden portaldan çıkartmalıyız.
Ben hangisini istersin, ben hangisini kullanayım sen söyle.
Sen o zaman aracı al, ben de motor alayım. Ne dersin?
Hadi o zaman gidelim.
Evet, portaldan geçiyoruz. Let's go.
Fiyat amca saçmalama. Şu atlanı böyle yerlerde. Ya şu değil ya lav değil. Bence şu değil. Lav tehlikeli olan değil. Atlıyorum şimdi bak. Aha. Aa. Fiyat amca ölüyorum.
Ben söylemiştim sana lav diye, bana inanmadın. Demek ki lavmış o zaman. Anam, aha şuya dedim. Vallahi lavmış, doğru bilmişim lan. Bu ne be? Aa? Ana. Bu motor ne la böyle konuştuğu bir şey? Dedemin dedesinin motorunu bırakmışlar bu ya.
Fiyat amca çalışıyor mu şu an bu? Götürsene bizi birazcık. Şurada bakayım. Çok merak ettim.
Ula bu şu an çalışıyor mu, nasıl gidiyor bilmiyorum ki.
Sen şu elinle şunu çevirsene şu kolu. Kesin işe yarar. Hadi hadi.
Ula bu nasıl ileride gidiyor baba Sonic? Ben anlamadım ki. Nasıl gidebilir bu yöne doğru?
Fiyat amca bak işte böyle. Görüyor musun? Çok iyi. Sağa sola doğru gidebiliyoruz.
Ulan bu ne kadar saçma bir şey. Biz bununla kesin yenildik. La onu bana ver sen kuçuğa.
Fiyat amca ben bunu süreceğim. Sen diğerini sür.
Ulan oğlum ben diyeyini süreysem bana gülerler baya.
Ya hadi Fiyat amca ne olur ya sen onu sür.
Of baba Sonic ya, şu halime bak. Ulan ben bunu sürecek adam mıydım, halime bak ya.
Aa, sonunda gelebildiniz. Fred bu hal ne?
Çok Enes amca ya. Bebek Sonic bana bunu layık gördü.
<laughs> Miray şuna bak.
<laughs> Bu kadar güleceğimi sanmıyorum. Tamam yeter kalk şundan. <laughs> Kocaman adamın bindiği şeye bak.
Ne olmuş ya? Gerçekten ayıp yapıyorsunuz şu an.
Her neyse hadi gelin yarışa dönelim. Zaten bu yarışı kimin alacağını herkes biliyordur büyük ihtimalle.
Ben anlayacağım bu yarışı.
Umarım öyle olur. <laughs> İlk olarak motorları yarıştıracağız. Sonrasında araçlar yarışacak. Yani Fred biz seninle yarışıyoruz.
O zaman Enes amca yenilmeye hacı o.
<laughs> Hadi o zaman. Miray arkamdan in, ağırlık yapabilirsin.
Ben ağır değilim, kuş gibi hafifim Enes. Lütfen ben arkanda geleyim.
Of iyi Miray ya. Tamam gel. Gel Fred, sen benim yanıma doğru yanaş. Arabayı hiç çekmeyelim.
Tamam Enes amca. Adam şan bana önden yer vereceksin.
İyi tamam, hadi sen önden başla.
Tamam şah başladım.
<laughs> Başlasın arkadaşlar. Zaten ben şimdi onu ezeceğim. Geliyorum Fred, seni yok etmeye. İşte bu. <laughs> Ne haber Fred, nasılsın?
Hadi, hadi ben yanacağım. Enes amca dur bir dakika. Nasıl bu kadar hızlısınız siz? Durun beni bekleyin.
Fred sana söylemiştik seni yeneceğiz diye. Kaç tur olmasını istersin? Seni hatta tura gömeyim mi? Ne dersin?
Bir dakika. Enes amca ben daha birinci tuyu bitiremedim. İkinci tur yok, üçüncü tur yok. Enes amca beni bekleyin.
<laughs> Miray baksana.
Ay ne kadar güzel sürüyorsun Enes. Muhteşemsin. Bayılıyorum sana ben.
Ya Miray sarılma ya. Sarılmanı istemiyorum. Arkama da geldin yapıştın zaten.
Enes amca bu nasıl oluyor? Beni bekleyin. Durun geliyorum. Enes amca.
<laughs> Fred çok komik ya. Baksana geçtik onu Miray. Tamam artık durabiliriz. Evet Fred, yarış bitti. Sen bayağı bir sonradan geliyorsun galiba yarışa.
Geldim, geldim. Kazandım mı şimdi?
Kazanmadım Fred. Ben kazandım. Yani 1-0 zenginler önde. Şimdi sıra sizde.
Eyvah! Ben nasıl kazanacağım? Ben kazanamam ki.
Artık orasını ben bilemem Bebek Sonic. Bakalım kazanabilecek misiniz?
Ha ha! Enes yanıma oturmak ister misin? Ben mükemmel bir sürücüyümdür.
Evet Enes amca, ben hazırım.
Baba Sonic ben de senin yanında oturabilir miyim?
İyi tamam gel Fiyat amca. Zaten yenileceğiz.
Şimdi yarışmacılar bir yan yana geçin. Yan yana geçerek başlanır yarışa. Evet yarışmacılar, hazır mısınız?
Bir dakika Enes amca, biz önden gidelim.
Tamam. Hadi Miray bırak önden gitsinler.
Gidiyorum. Bir dakika ya, gidemiyoruz. Koyuna basmayın. Fiyat amca insana ağırlık yapıyorsun.
Ula benim neyime ağırlık yapıyor? Ana! Nasıl oluyor ya bu?
He, tamam. Şimdi yarışabiliriz. Yaşasın.
Miray başla. Onlara zaman verdik baya.
Hadi bakalım. Şu bebek Sonic geçmek benim için bir zevk olacak Enes. Nasıl sürüyorum? Güzel sürüyor muyum?
Çok iyi sürüyorsun. Geçtim bu arada Bebek Sonic. Miray ne yapıyorsun? Yoldan bayağı çıktın ya.
Ay pardon. Ne olacak ki zaten? Bizi yenemeyecek ki.
Olsun yine de yoldan gitmeye çalış. Yoldan gidersen en azından hileci diye bize şey... Yoldan gidersen en azından hileci demeye... Yoldan gidersen en azından hileci demezler.
Ay tamam. Olur bebek Sonic merhaba.
Yetişiyorum, yetişiyorum. Bekle. Kim attınız siz bana az önce ya? Bu olamaz.
Oldu bile Bebek Sonic. Araba mermi gibi. Aa, ne yapıyorsun Miray ya?
Ay pardon Enes, iyi misin?
İyiyim. Bebek Sonic yarışa koşuyor. Devam ediyor yarışa. Koş. Biz de koşarak devam edelim ya. Ya senin yapacağın işe ben var ya Miray.
Ay pardon Enes, çok özür dilerim. Sana bakmaktan oldu bunların hepsi. Aşığım ya sana.
Bebek Sonic biraz bekle. Yoruldum. Arkadaşlar koşarak yarış bitiriyoruz ya. Şaka gibi. Miray arabayı patlattı. Güzelim altın kaplama araç yok oldu.
Yaşasın! Yaşasın büyücülük! İşte bu bebeğim. Böyle kazanıyoruz.
oldu lan? Aha işte bu. Fred amca nasıldı?
Ula helal olsun bebek Sonic, vallahi kazandık.
Bir dakika soluklanalım. Yoruldum. Miray, seni daha takıma almayacağım. Söyleyeyim sana.
Ha ha ha. Ne oldu Enes amca? Kazandık işte bu.
Avadan amca bir oldu.
Artık yapacak bir şeyimiz yok. 1-1 bitti. Yani berabere kaldık. Miray'ın yüzünden.
Ay ne olmuş Enes? Ben sana şimdi güzel güzel yemekler yapalım, güller veririm. Affedersin beni.
Hayır, gerekiyorsa yanımdan uzak dur. Arkadaşlar bu videonun burada sonuna geliyoruz. Berabere bitti. İnanılmaz bir derecede Miray gitti dümdüz duvara girdi. Yani yapacak hiçbir şey yok. Umarım video beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Böyle videonun devamı için lütfen like atmayı, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın. Enes Arslan kaçar. Bay bay.